EYT'li arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Dikkat ediyor musunuz? Geçen gün işte EYT Başkanı Gönül Boran hanımefendi bir haber kanalına çıktı. Hemen 2 gün sonra efendim işte bakan çıktı, dosya önümüzde, işte açıklayacağız, böyle yapacağız, şunu yapacağız. Ya sevgili EYT'li kardeşlerim, yani şimdi büyük şehirlerde EYT dernekleri var. Olmayan yerler de var tabii, küçük küçük yerlerde. Ben şunu öneriyorum, yani EYT'li arkadaşlarımız yani bir tane EYT tişörtü yaptırabilir ya. Bir A4 kağıdına bir çıktı alsın. Şurasına yapıştırsın. Yani haftanın bir günü o bulunduğu yerdeki merkez parkında otursun. Mutlaka yanında birileri oturacak. Siz orada oturun. Onu Ankara duyar. Veya birileri görür. Şu an sosyal medya var işte. Yani onlar hemen dağılır. İşte şurada bir EYT'li oturmuş, burada EYT'li oturmuş. Siz EYT'ye sahip çıkarsanız EYT daha hızlı çıkar, daha sağlıklı çıkar. Ama siz adam geç git derseniz EYT geç çıkar, biraz da sakat çıkar. Bunu size bildirmek istiyorum. Ben EYT'yi canlı tutmak için elimden geleni yapıyorum. EYT'yi de takip ediyorum. Yani EYT'nin çıkması ülkenin menfaatine. EYT çıkacak. Buna eminim. Ama nasıl çıkacak, ne zaman çıkacak, ne olacak o ayrı bir konu. Ama EYT'de formül olmaz. EYT'de ufak bir aksama, yani memnuniyet yerine küskünlük yaratırsa hiç çıkmasın, ondan iyi. Yani EYT çıktığı zaman herkesin yüzü gülecek. Yani şimdi bakıyorsunuz işte hükümet elinden geleni yapıyor. Aralık ayında asgari ücrete bir zam yapacak, emekliye zam yapacak, hem de çok güzel zamlar yapacak. Çünkü önümüzde seçim var. Ha bu arada EYT'yi de çok güzel, EYT'yi de memnun edecek. Çünkü memnun edilmesi lazım. Çünkü seçim var.